Görüntüler Salı Pazarı'ndan. Bir gün önce pazartesi pazarında yaşanan izdiham ve tedbirlerin yetersizliği yerini üst düzey tedbirlere bıraktı. Alışverişe gelen vatandaş da pazarcı esnafı da güvenlik güçleri tarafından yapılan uygulama kapsamında H E S kodları sorgulanarak pazar alanına alındı.
Kare kodunuzu açarsanız bizim için daha kolay olacak.
Alınan tedbirler kapsamında vatandaşın ürünleri seçmesine müsaade edilmedi, pazarcı esnafını da alacağı ürünleri seçmek isteyen vatandaşa eldiven vermesi hususunda uyarıldı. Hem polis hem de zabıta ekipleri pazar alanında dört bir koldan maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyulup uyulmadığını denetledi.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında pazarlarda güvenlik ekipleri tarafından vatandaşların sağlığı için hem pazarın girişinde hem de pazar içinde denetimler yoğun bir şekilde devam ediyor.
Pazarcı esnafı da maske takmayanları maskeni tak diye uyarmayı ihmal etmedi. Denetimleri ve alınan tedbirleri yerinde bulan da vardı, bulmayan da.
Vallahi mümkün mertebe uymaya çalışıyoruz yani. Bize
Peki alınan tedbirler sizleri memnun ediyor mu, mutlu ediyor mu?
yani
Burada polislerin gezmesi, denetlemesi insanların sağlığı için.
normal normal. Tabii normal tabii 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 adamlar görevini yapıyor yani bize bizim için yapıyorlar aynı şeyi. Bizim faydamıza yararımıza yani.
Peki sizler dikkat ediyor musunuz kurallara?
Yani mümkün mertebe çalışıyoruz dikkat etmeye.
Mesela ürün seçerken, ürün alırken seçiyor musunuz yoksa direkt e, esnaf mı size dolduruyor poşete?
Esnaf dolduruyor genelde.
Biliyorsunuz seçmek yasak.
Tabii tabii efendim.
Ben zaten korona olalı belli hiç çıkmıyorum. Haftada bir sefer pazara gelirim. Anda gidiyorum.
Peki ürünleri alırken seçiyor musunuz, direkt esnaf mı veriyor?
Esnaf veriyor.
Seçme yasağı var biliyorsunuz.
Evet var.
Peki sizce seçme yasağı nasıl oldu? Sizce olumlu bir şey mi?
Olumlu da olumsuz da. Olumlu oluşu sağlığımız için.
Olumsuz oluşu...
Olumsuzu kafasına göre dolduruyorlar.
Peki giriş çıkışlardaki denetimlere neler söyleyeceksiniz? Polis ekipleri biliyorsunuz artık pazarlarda denetim yapmaya başladı.
Çok güzel. Çok güzel.
Olumlu karşılıyor musunuz peki?
Evet.
Şimdi haklısınız da yani takdir edersiniz bu pandemi dolayısıyla e, vatandaş olsun bu şeylerden mağdur oluyor. Aynı zamanda da yani mağdur olmamak için de bazı tedbirler alıyorsa da neticede alıyor. Yani alan oluyor, almayan oluyor. Cenab-ı Mevla insanlığın üzerinden bu virüs denen belayı Kaldırmasını, bir an önce onun hidayetinin yetişmesi.
Amin diyelim. Çok sağ olun.
Vatandaş kendisine göre tedbir alıyor, devlet tedbiri alıyor, devlet bu mücadeleyi veriyor. Ama verdi, verdiği günden itibaren de maalesef aynı şeyi tekrarla, tekrarlamak istemiyorum. Artışlar var.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir uygulama. Hepimiz için, vatandaş için kötü bir şey değildir. Sağlık önemlidir. O adamlar da görevini yapıyor. Biz de uyma mecburiyetindeyiz.
Vallahi herkesin uyması lazım. Yani o ortam zaten belli, sıkıntı. İş dükkanlar, dükkanlar hepsi kapalı pandemiden dolayı. O yüzden insanların bir an önce her şeye, temizliğe özellikle dikkat etmesi lazım.
Daha ilk defa çarşıya çıkıyorum. Ona göre düşün işte.
Uzun bir süreden sonra.
Evet. O da
Peki dışarısı ilk çıkınca size nasıl geldi? Bunca güvenlik tedbiri farklı gelmedi mi?
vallahi. Yok, normal aslında, daha da sıkı olabilirdi yani. Çok kalabalık, biraz daha düşürülebilir yani.
Yani insanoğlunda bir denetleme olmazsa tam olarak uygulanacağını düşünmüyorum. İlla ki olması lazım denetleme. Yani biz insanlar böyle bir yaptırım olmadıkça e, hemen gevşeyi veriyoruz. Ama uymak gerekiyor yani.